Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizler yepyeni bir videoya karşınızdayız. Önceki videomuzda karakterlerin menziline bakıyorduk. Hatırlıyorsanız. Özel güçlerde Nani normalde 8 bit, yani 8 bit öndeydi. Biliyorsunuz oyuna yeni Doug diye bir karakter geldi. Sizler yani yeni mi olacak bilmiyorum ama. Yani kayıt şeymiş. Neyse. Evet, yine bir savaşçıyı durdurup kredilerinizi Doug'a verebiliyorsunuz. Yeni olduğu için. Ben Penny'i açıyordum. Penny'i açmayı bitirdim. Sonra Pam'e geçtim. Orada kredileri mesela Doug'a aktardım. Çok zor. 1900. Bir kez ilk efsanemde 1900 beklemiştim. Bildiğin çok sıkılmıştım hiç karakter açmayarak. En azından kromatikler var da 500 kroma kredisi biriktirerek alabiliyorum. Şu an 126 var. Şu an Buster'a biriktiriyorum. Çünkü Buster şu an Maisie'den bile güçlü. Neyse, sonra Pam'i açacağım. Sonra ya Mortis'i açarım. Mortis'i açmayı planlıyorum. Sonra Max'i de açma ihtimalim var. Şurada Rico'yu seçeceğim. Yani şurada Griff. Şurada Sandy veya Crow nadiren. Burada kesinlikle Bibi. Gus var şurada. Burada önceki seçimde seçmediğim Dynamike veya Tick'i seçerim. Burada Max'i seçerim. Mortis'i seçersem. Seçmezsem Mortis'i seçerim. Burada Grom'u seçerim. Burada kesinlikle bunun robotu çok güçlü. Bu yüzden bunu seçeceğim. Meg. Burada Gus'ı seçerim herhalde. Burada Piper veya Nani. Ama B ile Stu en sona kalacak gibi. Stu aslında iyi. Tek vuruşta özel gücünü buluyor. Burada Chester'ı kesinlikle Chester. Chester seçerim. Burada zaten tek Tick kalıyor. Burada kesin Bonnie adamım, en sevdiğim karakter. Burada gene Squeak. Burada ne kalıyor? Nani kalıyor. Sonra Nani, B ve Stu. Burada Nani'yi seçerim. Sprout. Burada Mr. P'yi seçerim. Burada Amber.
Burada şey seçerim. Da.